Evet, değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bugün sizler için uzun zamandır buradan da bir yer çekelim deyip de hiç çekemediğimiz bir yere geldik. Neredeyiz? Gönen'in Ilıcaoba köyündeyiz. Baraj manzaralı, baraja sıfır olan bir köydeyiz. Burada size 738 metrekare, 738 metrekare alana sahip, tamamı köy içi olan, yani imarlı arsa olan, incir, arkamdaki incirin olduğu ön yol 1, aradaki yol 2, bir de arkada 3 yola cepheli, bölünebilen imarlı bir arsa. Parsel sorguya girdiğimizde az sonra göstereceğim tamamlanmamış binada parsel sorguda gözüküyor. Yerimizin etrafı tel çitlerle çevrilmiş. Şöyle yerimize başlamadan önce şöyle ördekleri göstermeni istiyorum Murat abi, bak orada. Yukarı çıktıkça manzaramız daha da güzelleşiyor. Tam şu an çekimin orada bak, ördek değil mi onlar abi?
Evet.
Yani doğa harikası bir köy burası. Ben de orada inciriyim. <clears throat> 738 metrekare ikiye bölünebilen konut imarlı iki kat %40 imarlı imara sahip bu arsanın çekimini yapıyoruz. Yerimizin gayet güzel tadı olan bir incir, asma, ceviz, çok büyük bir ceviz. Etrafı ağaçlarla çevrili olan bir yer. Az ileride köy su deposu var ve o kadar çok su boşa akıyor ki. Yani o kadar çok su var ki köyde. İstemediğiniz kadar. Şimdi şu an için burada yaşayan kimse yok çünkü ev tamamlamamış. Fakat ilgilenen bir teyzemiz var. Bakın. Sırık fasulye, bamya. Bamya değil mi baba?
Evet.
Tohumluk bırakılmış değil mi?
Hı hı.
Domatesler.
Patlıcanlar, biberler, salatalık, kavun, karpuz, sırık fasulye, üzüm, her şey var.
Sırıklı. Üzüm. İncir. Şurada bir tane bu çok güzel olmuş.
Ben salatalığı buldum Murat abi. Rahat ol.
<laughs>
Kapının oraya astım. Gel abi bak. Damlama sistemini kurmuş teyzemiz. Bak, domateslerin bolluğuna bak. Hepsi organik. Hayat geçiyor. İnsanlar ölüyor.
Evet.
Yaşam bitiyor. Binaların arasında büyük şehirlerde nereye kadar? Bütçeniz, gücünüz varsa gelin köylere. Burada ekin kavununuzu, karpuzunuzu. Bakın. Yer sahibi tanıdık olduğu için gönlüm çok rahat. Bak, pazardan çeri alıyorsunuz, marketten alıyorsunuz ama acaba gerçek bir çeri mi?
Çeri domates. Kokusu.
Hmm.
Kokusu çok güzel değil mi?
<laughs> Aa, bu da senin olsun. Tadı da güzel. Sonra yeriz. Evet, yerimiz burası. Gel abi. İzleyenlere şöyle bir manzara bir kez daha göster. Arkamızı da göstereceğim biraz sonra. Arkamızda komple çam ormanları. Gölün 15 dakikalık uzaklıktan. Dağılcası yolundan da geliniyor. Kumköy yolundan da gelinebiliyor. Kocaman ceviz ağacımız var. Bir ceviz ağacımız daha var. Buraya baktığın zaman Kumköy manzaramız. Yine baraj manzaramız. Çatısı görünüyordur hemen sol altta bakın. Oralar daha düşük kalıyor.
Evet.
Sıfır köy evleri. Hep dışarıdan gelen insanlar var.
Mis gibi havası var.
Bizim yerimiz tepede, zirvede. Süper bir yer. Bakın kocaman. Yarım kalmış bir binamız var. İster devam edin, ister yıkıp yenisini yapın. Tamamen size kalmış. Parselleyin burayı. Parsel parsel satın. Arkadaşınızla beraber alın. Bir arkadaşınızın olsun, biri sizin. Yani her şeye uygun bir yer. Bakın. Asırlık demeyelim de yani.
Büyük bir ceviz ağacı.
Büyük ceviz ağaçları var. Bardacık ağacı. Bakın oralarda incir, bardacık eriği deriz biz.
Erikler.
Büyük ağaç ne bilmiyorum. Kestaneye benziyor Murat abi. Kestane değil eminim de. Bak bunlar büyük büyük ağaçlar yani. Yetişkin. Her yer baraj manzarası. Düşünün bir de burada iki katlı evinizin olduğunu. Süper.
Evet.
Evet. Yapının da bir şeyini gösterelim mi? Yani sonuçta içeride bir tamamlanmamış da olsa bir yapı var. Bakın pencere yerleri, kapı yerleri bırakılmış Murat abi gel. Gel abi. Arkası yol demiştim. Yan tarafı kadastro yolu. Yani yıllar önce mi yapılmış artık? Ve mazisi var. Yani yıkarsınız, yenisini yaparsınız beğenmezseniz. Bu şekilde kullanmaktansa yıkın abi. Değil mi?
Altta su basamağı vesaire var.
Var.
Değerlendirilebilir.
Yani yenisini yapabilirsiniz. Ya da ikiye bölüp iki tane prefabrik ev hazır getirtin. Çelik ev koyun.
Üzerine değil mi?
Ha, baraj manzaralı.
Burada hayatın tadını, köy hayatını çıkarabilirsiniz. Toprağı verimlidir. Her şey yetişir. Bak abi karpuzlara. Geç ekilmiş karpuz bunlar. Bak sararmış. Bak. Karpuza bak. Karpuzun da bu ucuna dokunduğun zaman küser. Meyve yapmaz, kurur.
Evet, öyle derler.
Öyle. Ben çok ektim. Çok zarar ettim. Murat abi.
<laughs>
Karpuzları çekiyorsun değil mi? Evet.
Çok güzeller.
Bakın sulamak için teyzemiz buraya hortumun ucuna hemen fiskiye takmış. Ne güzel. Hayat burada. Hayat köyde. Şöyle söyleyeyim. Eminim değerli izleyenlerin çoğu yurt dışına çıkmıştır. Yurt dışından izleyenler vardır. Benim gittiğim bölgelerde zenginler köylerde yaşıyor. Kendine değer verenler köyde yaşıyor. Bu demek değildir tabii ki şehirde de yaşayacağız ama gücünüz, imkanınız varsa gelin buraya bir köy evinizi yapın. İster yazları gelin, ister yaz kış kalın ki köyde yaz kış kalan çok İstanbul'dan gelen, dışarıdan gelen komşularımız var. Kaç dakika oldu Murat abi?
6,5.
Çok fazla detaya gerek yok. Bahçeyi gösterdik. 738 metrekare, 3 yola cepheli, komple baraj manzaralı Ilıcaoba köyünden seslendik. Yerimiz ifrazlanıp bölünebiliyor. İki arkadaş alıp iki tane ayrı hisseli olmayan tapuya sahip olabilirsiniz. Şimdiden sizlere saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. Biz nasip olursa bir denize balık tutmaya doğru Murat abimle gidelim. İyi seyirler diliyorum Alya Emlak olarak. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bize değer verip bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkamda göstermiş olduğum yapıyı da o çöp diyen arkadaşlar <laughs> var ya izleyenler. Fark ettiyseniz ev demedim. Betonarme bir yapı var. Evet. Yerimizi tanıttık. Şimdi drone görüntüsüne geçelim. 546 763 10 10 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilir. Buraya sahip olabilirsiniz. Yerimizin elektriği, interneti, suyu, su sayacına kadar hepsi mevcuttur. Fotoğraf olarak ekstra sonuna yükleyeceğiz. Hoşçakalın, iyi seyirler.